Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sıradaki burcumuz Yengeç Burcu, erkekleri ve kadınları özellikleri. Bu burcun yıldızı ay, tabiatı sudur. Dost burcu boğa ve balık, düşman burcu ise koçtur. Yıldızlardan ayın dostu müşteri, düşman yıldızı güneştir, madeni gümüştür. Bu burcun tesiri altında doğanlar umumiyetle içlerine çekilmiş, utangaç tabiatlı olurlar. Fakat kendilerinden en beklenilmeyen bir zamanda birdenbire bir cesaret hamlesi göstererek bulundukları iş ve vazifede hemencecik birinci plana geçerler. Ekseriyetle ağır yaratılışları ve tembel oldukları halde bu umulmadık hallerindeki parlayışlarıyla, hamaratlıklarıyla da herkesten üstün olurlar. Fakat daha birkaç dakika geçmeden bu parlayışları bir balon gibi sönebilir ve yine eskisi gibi alıngan, içine çekilmiş, sessiz ve silik bir insan halini alabilirler. Bu burçta doğanlar bir kelimeyle mütelevvin, yani renkten renge giren bir tabiata maliktirler. Fakat rakiplerini ve hasımlarını daima inatlarıyla yenerler. Bu pasif inat tabiatı damlaya damlaya taşı delen su gibidir. Ufak fakat tesirli ve devamlıdır. Hayallerinde birçok şey icat ederler. Bunların doğruluğuna kendilerini bile inandırırlar. Yani hayal güçleri kuvvetlidir. Memleketlerine ve ailelerine karşı derin bir sevgi besledikleri halde uzun ve maceralı seyahatlere çıkmaya can atarlar. İmkan bulsalar ömürleri boyunca seyahat etmek isterler. Yengeç burcunda doğanların en büyük hataları ekseriya kendi hayallerini hakikat zannetmeleridir. Onların iş hayatında şansları mükemmeldir. Evlilik hayatları her zaman mükemmel olmaz ve bahtiyarlık getirmez. Aşkta kendileri de karşısındakileri de beftat edebilirler. Çünkü kaprisleriyle hareket ettikleri için hiç yoktan üzüntü ve mesele çıkaranlar olabilir. Ayın tesiri altında doğanların vücut hatlarında daire yakın büyük yuvarlaklar, soluk bir ten, şişmanlığa istidat, çıkık ve geniş bir alın, ratıp ve donuk bir nazar, kısa ve yuvarlak uçlu burun, yarı kapalı küçük bir ağız, pek az çıkıntılı bir çene, yuvarlak gözler, yassı bir sima, kameri tiplerin güzel mavi gözleri, yüksek, küçük ve dik göğüsleri olur. Kadın ve erkek kameriler miyop olurlar. Mütehavvil, zararsız, mütevekkil bir tabiatları vardır. Mücadeleden çekinirler, yalnızlığı severler. Kameriler akıl ve muhakemeden ziyade his ve düşünceye kabiliyetli ve tabiaten mütekettirler.
Bazı kameriler soluk ten renginde olduğu gibi bazı kameriler de süt gibi beyaz olurlar. Süt gibi beyaz olanların gözleri de mavi olur. Saçları lif renginde sarışındır. Kameriler pek yumuşak kalplidirler. Vefakar olmakla beraber kolaylıkla teslimi nefs ederler. Bu da mukavemetlerinin azlığındandır. Aşkta şehvetleri cismani olmaktan ziyade dimaidir. Muhayyelleriyle zevk alırlar. Soğuk tabiatı olmakla beraber muhabbetli olurlar. Kameri kadınlar her zarar görmedikleri şeye ve insana karşı muhabbet hissederler. Ee, bazen erkekler üzerinde garip bir cazibeye sahiptirler. Sevmekten ziyade sevilirler. Evlilik hayatında kameri kadınlar muti, mütevekkil, kanaatkar bir eş olurlar. Çocuklarına düşkündürler. Daima kocalarına olan bağlılıklarından ziyadedir. İyi bir aile kadını olmaya istidatlıdırlar. Az kıskançtırlar. Kameri erkek de iyi bir aile reisi olmak kabiliyetindedir. Eşlerini pek seçemedikleri için ekseriya fena izdivaç yapabilirler. E, son olarak baktığımda bazılarının boyu kısa ve dişleri iri olur. Ekseriyette itibariyle dişleri beyazdır. Eğer ay, zuhal ve utarit tesiriyle karışırsa sahibi tembel, ahmak, avare gibi hakir, korkak ve mecnun olanları da vardır. Yengeç burcu insanları genellikle çok hassas olmalarıyla beraber biraz da alıngandırlar. Gereğinden fazla sorumluluk taşıyabilen, ellerine attığı her işi mükemmel bir şekilde yeniden şekillendiren ve müşteriye, kişiye sunan detaycı bir burçtur yengeçler. Yengeç burcu insanın en belirgin özelliklerinin başında duygusallık gelir. Bu burca ait olan insanların yüzde doksanı duygusal ve duyarlıdır. İnsanlara yaklaşımları gayet hoş ve ılımlıdır. Aynı zamanda duygusal bir bağ kurarlar ve aynı hassasiyeti de karşı taraftan bekledikleri için öyle her önüne gelenle anlaşabilecek bir burç değildir yengeçler. Neşeli oldukları zaman adeta dünyaya mutluluk saçan, tebessümleriyle üzgün insanları bile gülümseten, pozitif enerji dolu halleri vardır. Fakat hiç beklemediğiniz bir anda aniden duyguları değişebilir. O gülen yüzün yerini somurtkan bir surata, asi bir insana bırakabilir. Yengeç burcu ailesini, yakın çevresini, iş arkadaşlarını gerçekten temiz bir kalple, içten duygularla sever. Fakat bunu ne belli ederler ne de belli etmeyi severler. Sevgisini içine atan yengeç, karşıdaki insanın bunu kendisine karşı bir koz olarak kullanabileceğini çok iyi bildiği için her zaman kendini koruma içgüdüsüne sahiptir. Hayatı boyunca da böyle devam edecektir. Yengeç burcu insanı alıngandır.
Ve kolay kolay da kendisine yapılan hatayı unutmazlar. O yüzden Yengeç burcu insanına hata yapmadan önce bir kez daha düşünmelisiniz. Çünkü kalplerini almak onlarla yeniden tanışmadan daha zor olacaktır. Müziğe karşı ilgileri oldukça yüksektir. Müzik dinlemekten keyif alırlar. Aynı zamanda dini konularla da ilgilenmeyi çok severler. Yengeç burcu erkeği kadını genel olarak gri, mavi veya ela gözlü kahverengi saçlı olabilir. Yengeç kadını gerçekten çok özel ve güzeldir. Yengeç burcu erkeği de çekici ve çapkın olabilir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz.